Neyle devam ediyoruz?
Karnabaharımızı alacağım.
Oo, bir karnabahar geliyor. Muhteşem.
En sevdiğim yemektir benim.
Ve bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar olur.
İçerisinde yumurta yok, süt yok. Çok farklı bir yöntemle kızartacağız.
Ha.
Evet, değişik bir şey olacak böyle.
Yoğurt haşlayacak mısın?
Yok, çok farklı olacak.
Sürpriz, sürpriz.
Sürpriz. Bütün püf noktalarıyla az sonra efendim. Beyaz T V izleyicilerine özel. Herkeste yok bu tarif. Bak geldi bizim lahana. Karnabahar pardon. Lahana nereden çıktı?
Çok benziyorlar zaten, normal.
Aynı giller.
Glutensiz karnabahar hazırlıyoruz. Özellikle izleyicilerim hep diyor ya, hani glutensiz e, bize tarifler hazırlarsanız seviniriz. İçinde yumurta olmasın, süt olmasın diyorsunuz. Tam öyle bir tarif geldi. Bayılacaksınız efendim. Bir adet karnabahar, iki buçuk yemek kaşığı galeta unu, iki buçuk yemek kaşığı mısır unu, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir şişe maden suyu, tuz, toz kırmızı biber, karabiber ve köri kullanacağız. E, kimyonda ekstradan bir baharatı var. Sosu için ise bu isteğe bağlı dört beş yemek kaşığı kadar yoğurt, bir diş e, sarımsak, kekik, tuz, karabiber. E, böyle bir aslında dip sos gibi bir sos yapacağız. E, karnabahar gerçekten e, çok faydalı bir sebzemiz ve bolca da aslında tüketmek gerekiyor. Ama biz e, karnabaharı kokusundan ötürü çocuklara yediremiyoruz.
Ben alayım onu.
Yemiyorlar yani, sevmiyorlar. Bu böyle yiyebilecekler yani, muhteşem.
Ha, kok kokmayacak o zaman bu.
Yok yok, kokmayacak. İçinde süt yok, yumurta yok. En az malzemeyle muhteşem bir lezzet yapacağız.
O zaman anneleri yakından ilgilendiren bir tarif oldu bu.
Grip mi oldun?
Yok.
Hı. Bana mı dayanamadın? Ben ağladım, üzüldün değil mi?
E, biliyorsun sen önce zaten bir bozuluyorum, üzülüyorum.
Bak hele.
Ama işte.
Karıştırayım mı?
Uçuruma bile bile benim arkamdan, benim önümden gitti gerçi.
Dikkat edin elinize.
Ben arkasından gittim. Önce sen gittin.
Biz dostumuzu iyi günde kötü günde dedik Nermin.
Hele.
Bırakır mıyım ben seni?
Hiç. Efendim burada e, yumurta ve un kullanmayacağımız için çıtır çıtır olmasını sağlayacak olan mısır unu ve galeta olacak. İncicim gelebilirsin böyle. E, ve galeta ununu koyduk. Kokular devreye girecek birazdan. Ve baharatlarımız var. Karabiber, e, zerdeçal, toz biber ve kimyon. Böyle. Hepsini bir karıştırdıktan sonra bunu tam böyle koyu kıvamına getireceğimiz ve kabarıklığını sağlayacak soda, süt ve gördüğünüz üzere yumurta kullanmıyoruz. Bu tarifte tam bir lezzet cümbüşü olacak. Şöyle bir Kıvamını ayarladık. Bakın kıvamı ne sulu olacak ne de böyle çok kuru olacak. Aslında böyle bakıldığında bir kek kıvamında. Tabii biraz daha soda alabilir miyim?
Pankek formunda bir şey yapıyoruz şimdi.
Aynen, biraz daha soda isteyeceğim. Bazen dediğimiz gibi un e, fazla çekebiliyor. E, bunları da böyle dal dal koparacağız. Bir yandan da bence yağımızı da koyalım. Yağ çünkü zor kızacak.
Yok, o fırına gidiyor.
Ya fırın yağda kızartmayalım. Fırına verelim. Tamam.
Ha ha.
Direkt fırında.
Şöyle tutayım ben.
Ha. Şöyle bir dakika, hepsini dökmeyeyim Serpil'cim. Şöyle bakın. Biraz daha Serpil. Tamam. Çok güzel. Bakın şu kıvam boza kıvamı gibi oldu. Muhteşem. Şimdi bunu güzelce bulayacağız. Ee, birazcık da yağ alabilir miyim bunun içerisine?
Tabii hemen veriyorum.
Hemen ben alayım sen onları dilimlerken. Özledin mi beni İnci?
Evet.
Neler yapıyorsun?
E, sürekli yeni şarkılar yapıyorum. E, sosyal medya hesaplarından ve dijital platformlardan kullanılmak, yayınlanmak üzere.
Hı hı. Evet. Çok seviliyorsun. Çok böyle efkarlı şarkıların var. Özellikle böyle canı yananlar dibine kadar böyle dinleyip hissedebilecek şarkılar. Nereden geliyor?
E çünkü ben canım yanarken okuyorum onları.
Çok mu yaktılar?
Hayatım hissetmediğin hiçbir şeyi hissettiremezsin.
Allah.
Bu kadar.
İşte bak ne güzel.
Çok doğru.
Düz mantık yani.
Öyle e, formaliteden olmuyor.
Yok öyle bir şey yok. Yani okursun geçer. Okuduğun yerde kalır.
Çok acı değil mi ya? Bazen hayat gerçekten acımasız.
Yani herkes için ama öyle ya.
Doğru. Herkes için.
Daha kötüsü görünce diyorsun ki çok şükür. Değil mi?
Diyoruz diyoruz evet.
Şimdi yani dermansız dert vermesin diyorsun Allah.
Hep diyoruz zaten ya. Yapacak bir şey yok ki. Ee, dediğin gibi Allah dert verip e, derman aratmasın.
Dermansız vermesin. Ve hiç kimsenin hayatı altın tepside sunulmadı kimseye.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen de böyle dokunsan ağlayacak moddasın ben gibi.
Ya ben kendi tesellimi kendim buldum bir yerden sonra. Öyle diyeyim size.
<laughs> Bir yerden sonra.
Ne, ne buldun?
Aha.
Nasıl buldun? Bana da bir akıl ver.
Yani diyorum ya, olması gereken her şey olur.
Hı hı.
O yüzden sen kendini harap etsen de, yorsan da, perişan etsen de, parçalasan da olacak.
Hı hı.
Olan da olmuştur.
Kaç, kaçarı yok mu?
Yok.
Doğru söylüyor değil mi Serpil?
Niyelerle, ne, keşkelerle vakit kaybedemezsin. Hatta şöyle düz mantık bir cümlem var. Geçmişe takılıp geleceğini zehretme.
Atsana içine.
Gel canım benim. Mutlu olmanın aslında güzel, güzel şey de o. Ba- başka pencereden bakıyor, ne güzel.
Yeter. Çok e, zaten bunu şarkılarında çok fazlasıyla yansıtıyorsun. Hani biz bunu böyle e, ne derler sonuna kadar böyle iliklerimizde hissediyoruz.
Hı hı.
E, ama çok haklısın. Yaşamadığın bir şeyi de kimseye hissettiremezsin.
Öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yok öyle bir şey.
Zorla ağlayayım, zorla bu şarkı çıksın. Hmm.
Dinleyenler onu çok iyi görüyorlar.
Tabii tabii tabii. Ben az önce hissettim mesela. Yani nasıl bir içten okudu, nasıl böyle insanın hani tüyleri diken diken ettin yani.
Ben sevmediğim, beğenmediğim hiçbir şarkıyı bana okutamaz kimse mesela stüdyoda.
Nasıl seçiyorsun?
Okumam. İçime sinmek değil, seveceğim ben. Çok güzel şarkı olabilir bak.
Hı hı.
Ama ben seveceğim. Kırmızı güzel bir renktir, ben sevmem.
Değil mi? Doğru.
Bu kırmızının kötü olduğu, anlam, olduğu anlamına gelmez.
Doğru. Bu bana uymadığı anlamına gelir.
Ha, ben sevmiyorum.
Doğru. Kesinlikle. Onu ama e, sanatçıların bence çok özel bir yetenekleri var. Gerçekten e, hep söylüyorum. Herkes yapamaz. Bir de böyle candan okuyan çok az.
İşte yine hissetmekle alakalı.
Değil mi?
Hani bir laf var ya işte seni sen yapan yaşadığın acılardır diye.
Hı hı.
O yüzden aslında yaşadığın acılara da kahretmeyeceksin. Bugünkü haline gelmene sebep olan şey o yaşadığın acılar ya da mutluluklar.
Ama o şey bence isyan etmek değil de bazen böyle buralarına gelir de böyle bir bence o durum oluyor.
Yok. Tahammül sınırının dolduğu noktalar olabilir tabii ki.
Belki.
Tabii tabii biz de olacağım kahrettiğimiz zamanlar ama
Bir şey söyleyeyim mi?
Hepimizin yaşadığı duygular aslında.
Kadın olmak zordur ya. Kadın olmak bu çok zor. Ve tek başına didişmek hayatla.
Hem anne olmak hem baba olmak.
çok zor.
Ama nazar geldi.
Ama
Ebeveyn olmak çok zor. Yani babalarda pek yoğun değil herhalde o duygu, değil mi?
Evet.
Ha, değil mi?
Olsa bence böyle olmaz ki.
Değil, çok yoğun değil babalarda.
Aa, maşallah Allah bir rahatlık.
İstisnalar vardır tabii muhakkak.
Ama tabii e, şöyle bir şey. Doğuran anne olduğu için anne bir şeyleri daha derin hissedebiliyor babalara göre.
evet, evet.
Çünkü dokuz ay karnında taşıyor,
Değil mi?
Belki doğası gereği değil mi?
Babalar.
emziriyor, e, onun kucağına nasıl geldiği anına kadar hissediyor. Ben çok küçük yaşta anne oldum ama şimdi böyle dönüp baktığımda hepsini böyle buramda hissediyorum. Yani böyle film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor o anları. Çok zor doğumlarımdı bir de normal. Ya çok zorlanmıştım mesela. Şimdi böyle ayaklarına taşa yani değsin istemem yani. Her şeylerini yapayım diyorum.
Allah.
Her şeyleriyle ilgileneyim, yeteyim diyorum. Zaten hani Allah'ın verdiği bir ömür var. O ömür içerisinde de ben onların yanındayım. Hiçbir zaman onlardan bir dakika ayrı duramam. Duramam yani.
Maşallah. Yaparsın, sen güçlü bir kadınsın.
Canımsın.
Yaparsın, hepsini yaparsın. Hele dur daha ne günlerini göreceksin.
İnşallah, inşallah hayırlısıyla tabii ki Allah sağlık versin. Efendim.
Düşünsene Nermin buraya torunlarıyla geliyormuş. Aynı program devam ediyormuş yıllar sonra.
<laughs> Evet ben geliyorum buraya.
Mama sandalyesinde şurada torunlar. Olur mu olur?
Vallahi yedi. Ya olur, ben burada yediriveririm onlara. Melike zaten niyeti bozmuş. Ben psikolog olacağım diyor. Çocuğa sen bakacaksın tabii, ne yapayım diyor. Ben de diyorum ki ben bakmam, ben çalışıyorum. O da diyor ki çalış, iş, iş yerine götürürsün diyor. Dedim.
Ama
Tabii tabii Melike bana sırtı dayamış.
ne güzel.
Benim haberim yok ha kızım.
Ağzım var ya çok fena bir konsept olur mama masasında.
Tabii tabii. Ne, Nermin, Nermin nineleri yapıyor, anında yediriyor.
Öyle. Hmm.
<laughs> Anneanne, anneanne, babaanne.
Çocuğum sus şu Yayındayım diyeceksin.
Oğlum bir dur ya. Dur babaanneciğim, geliyorum.
Kurban olsun seni verene diye.
Geliyorum babaanneciğim falan.
Ama senin e, hayran kitlen, takipçi kitlen, izleyici kitlen de zaten o konsepte çok uygun.
Evet, evet, evet.
Hepsi aile kadını, hepsi ev
Evet.
Çok da tatlılar.
hanımı, e, anne.
Bayılıyorum hepsine. Efendim bakın ne yaptık? Güzel koyu kıvamda bir sos yaptık. O sosu e, buladık. Karnabaharları böyle güzelce lezzetlendirdik.
Sıyır sıyır sıyır. Hı.
Böyle ve isterseniz bunları yağda kızartabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Ama bir tık daha hafif olsun derseniz böyle bizim gibi direkt pişirme kağıdının üstüne bırakabilirsiniz.
Fırın yolculuğu başlasın.
Bunu altına bulasan yine yenmez diyor Yüksel Eser. Birazdan ben sana bunu tattıracağım.
Ama şimdi sosuyla bak nasıl olacak.
Ay,
Bu muhteşem bir şey olacak.
Ne kadar sağlıklı.
karnabahar yenmez mi?
Bunu, buna bayılacaksınız efendim. Fırında böyle nar gibi kızartacağız. Ve sonrasında efsane bir güzellikle izleyicilerimize sunacağız.
Sosuyla bandır bandır ye.
Malatya kızı olarak bir analı kızlı geleydi diyor, iyi olurdu diyor Yüksel.
Hmm, olsaydı da yeseydik Yüksel. Ne kadar güzel olurdu.
Malatya kızı olarak diyor, neden diyor.
Çünkü ben analı kızlı dahil olmak üzere hiçbir yemeği yapamıyorum.
Analı...
Yeterli bir aydınlatıcı bir cevap olmuş mudur acaba? <laughs> Ben yapamıyorum yemek.
Anasının kızı değilmiş diyor.
Yok.
Yok değilmiş, tamam kabul etti kız.
Zaten annemin elinden gelse mutfağa giremez yazacak.
<laughs> Mutfağa gire alın, al, almayalım.
Ha, tabii tabii.
O kadar mı diyorsunuz?
Yok annem e, diyor ki olmuyor ya, olmuyor kızım diyor.
Ben alacağım aşkım.
Efendim bu çıtırlığı sağlayacak olan e, fırının ayarının bir tık yüksek olması. Al dente pişecek, çok fazla karnabaharın yumuşak olmasını istemediğimiz için ön haşlama yapmadık. Böyle biraz böyle çıtır çıtır çerez niyetine yiyecek ev halkı ve çok da güzel olacak dip sosuyla birlikte. Önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırına şöyle orta rafa veriyoruz. Nar gibi kızartırken efendim sarımsağı rendeledik. Şöyle güzelce çırpıyoruz. İçerisine kekik, karabiber ve tuzu da ekliyorum. Şöyle.
Hı.
Ee, bir dip sos yapıyoruz karnabaharımıza. Bunu da fırından çıktıktan sonra minik kaselere koyup servis edeceğiz. Şöyle. Efendim çok güzel bir tava hediyemiz var. Fırına da girebilecek. Nermin Enfes Mutfağı'nda e, videomuz paylaşıldı efendim. Oraya e, gidip hem şifreleri yazabilirsiniz hem de arkadaşlarınızı etiketleyip e, sponsor firmaları takip edebilirsiniz. Takip etmeyenler kazanamıyor diyorsunuz ki e, Nermin Hanım diyorsunuz, yorum yapamıyoruz. E, sayfayı takip etmeyenler maalesef ki yorum yapamıyor.
Heh.
Onu da söyleyelim. <laughs> Kısıtladık yani öyle e, her geçen girip sayfaya bir yorum yapayım diyemiyor yani.
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım gibi olmuyor yani.
Yok, olmuyor.
Onu neden öyle bir önlem aldın? Acaba bilinçli ve art niyetli yorumlar mı
Gel böyle canım sen.
Evet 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 geliyor, aynen öyle.
vardı?
Ben de dedim ki bizi bilen takip etsin, bilmeyen de dışarıdan yorum yapmasın.
Onu. Onlar kasıtlı yapılan yorumlar biliyorsundur zaten.
Seniha bıçaklarımı getirir misin? Bugün kendi bıçaklarımı kullanmak istiyorum. Evet, yani kasıtlı oluyor birazcık.
O yüzden e, iş üstüne alınmıyorsun durmuyorum ki.
Yani alınıyoruz bazen, güceniyoruz çünkü biliyor musun? Ee, şimdi hep söylüyorum, e, ekranda gördükleri böyle çok farklı. Ama e, ekranın arkasında yaşadığımız o yoğun hayat telaşını, işte koşturmacayı kimse bilmiyor. Yani atıp tutmak serbesttir diye bir söz vardır ya, çok güzel. <laughs> Ama bir de o atıp tutarken ki insanın verdiği emeği bilemezsiniz.
İşte sosyal medya şövalyeliği diyorlar ya buna.
Evet. Ara, Ara, Araz'ın sağ olsun şeyi gönderdi bana bıçak Serpil. Çok hoşuma gitti.
Sağlıkla kullan.
Dedim ki bugün getireyim, aklımdayken hep unutuyordum. Bak burada Nermin Öztürk yazıyor. Serpil, gördün mü? Bak. Au, beğendiniz. <laughs> Bak sapa bak.
Gayet
Güzel mi?
şık olmuş.
Şöyle bir su tutsana aşkım. Ben evde yıkamıştım. Ama bunları şey yapmak lazım. Bu daha büyük, daha ince olanı. Bu benim elime biraz zor geliyor. Evet. Onunla keseceğim bugün. Köye Emrah Şef de gönderecekti de. İşte bu Emrah hep lafta. Bak.
İşte Emrah Şef gidince unutuyor.
Bak, bak.
Unutuyor.
Hemen Aras kardeşim ayarladı sağ olsun.
Getiriyorum.
Oh, bak sen benim karnabaharlarıma. İnci sen.
Bak mesela ben onu unuttum bile. Yaptığımızı unuttum.
Aman, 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 aman.
Kaç oradan düşürürüm seni aktüel.
Serpil onları çıkartırken ben şöyle diziyorum. Çok güzel olmamışlar mı?
Kurabiye gibi olmuş ya.
Var ya, nasıl kokuyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Acayip sağlıklı bir şey. Ya canım benim.
Nasıl kokuyor anlatamam. Bir şey gerçekten çok lezzetli şeyler. Bunlar tabii çok yaramaz ve lezzetli.
Poğaça gibi oldu.
Sıcak olmazsa hemen vereceğim aşkım da.
Ben sana bir şey mi? Çocuklara bunu poğaça diye kandırıp verebiliriz ha.
Bayılırlar, okullarına, beslenmelerine yapın.
Karnabahar olduğunu belki fark etmezler bile. Poğaça gibi duruyor.
Valla diyet yapıyorken akşamlar al önüne yedik şey kap.
İyice böyle nar gibi kızartmanız yeterli.
Bandır bandır ye.
Şurada yaptığımız dip sosun içerisine bandıra bandıra yiyebilirsiniz efendim. Tabii e, glutensiz dediğimiz için e, gluten problemi olanlar ona göre yoğurt
Unu, yumurtası eklemedik.
Alerjisi olan da rahat yiyecek.
alabilirler. Glutensiz yoğurt tercih edebilirler. E, ya da hiç kullanmayabilirler. Şöyle vallahi harika ötesi bir sunum.
Evet ya. Gluten rahatsızlığı olanlara gerçekten ben de üzülüyorum. Çünkü bu çok zor bir hastalık yani. Süt, yumurta, un bunları yiyememek çok zor.
Ana yeme, ana şeyimiz hep besin kaynağımız onlar.
Gerçekten. Tabii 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 ama işte Allah'tan o da. Neyse artık eskisi gibi değil. Birçok yöntem çıktı. Birçok yöntemle bu şeyi yapabiliyorsunuz. O güzelliği de var artık yani gluten yerine geçecek unlarımız. Değil mi Serpil? Bir sürü şeyimiz var.
Bir sürü, çok şükür eskiden çok daha şeymiş.
Elhamdülillah. Tabii eskiden hiç bulamıyorlardı. Tava hediye ediyoruz efendim. Şifreler geliyor. Nermin'in Enfes Mutfağı'na gidiyorsunuz. Yanmaz yapışmaz fırının içerisine girebilecek. Bizim de sürekli mutfakta kullandığımız harika bir tava hediyemiz olacak. O yüzden yorumlarınızı ve takiplerinizi eksik etmeyin. Geldik.
Hmm.
Ben kendimi öyle hissettim. Şu görmüş olduğunuz yanmaz iş bu.
Yok şey ama
Vapurlarda geziyorlardı ya. Tarak çıkıyordu.
kırılmaz bardak.
Bu gördüğün limon sıkacağıyla bir limonu sıkıyorsun fakat
Gel beğenmezsen iade et, param burada, ben buradayım.
şimdi ben öyle hissettim. Şu tava yanmaz yapışmaz.
Gel vatandaş gel.
Yanına da bir kurşun kalem Hüseyin hocamın dediği gibi. Nasıl oldu bebiş?
Çok güzel oldu.
Soframızı beğendin mi?
Vallahi güzel oldu.
Neler yaptık?
Ya senin esas yemekteyiz diye bir program yapman lazım.
Değil mi?
Niye düşünmüyorsun?
Yemekteyiz.
Bir konsept düşünsene.
Tabii bir konsept hemen yapalım. Sen de gelirsen olur ama bu iş.
Vallahi yapman lazım.
Malatya'dan gelirsen.
Gelirim gelirim. Gelirim gelirim.
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Geldim say.
Ee, İnci Hanım bugün bizler için neler hazırladınız? Böyle bir anlatır mısınız kısaca?
Efendim bugün sizin için e, mevsim e, sebzelerinden oluşan bir e, çorba. Kabaklı havuçlu.
Lezzetli gözüküyor.
Son derece besleyici. Efendim ondan sonra beyaz et sevenlere, beyaz et sevenlere, tavuk tercih edenler için çok güzel soslu bir tavuk yemeğimiz var.
Evet.
Bilhassa çocuklarımızın hafta sonları özellikle atıştırmalık olarak kullanabilecekleri, hazır gofret yerine geçebilecek kıvamda ve çıtırlıkta bir tatlı ve pasta diyorum onun adına.
Yemelere doyamadık.
Doyamayacaksınız efendim. Benim gibi karnabahar hastası, <laughs> karnabahar hastası herkes için uygun.
Evet. Evet. Evet.
Az kalorili bu arada, diyete müsait.
Hı hı. Tabii.
Glutensiz ve az kalorili.
Mis.
Ondan sonracığıma makarnamız muhteşem.
İstedik ki kırmızı olsun ama kırmızı olamadı.
Yok. Bak bunu o zaman beyaz olmasını tercih eden çocuklar için daha avantajlı değil mi?
Evet.
Al.
Çünkü domatesin eski rengi yok. Salçanın eski kıvamı yok. Ne olacak bu devir?
O dünyanın küresel bir sorunu zaten.
Bilmiyorum. Evet, küresel bir sorun. Efendim e, çok güzel oldu hepsi. Ellerinize sağlık. Gerçekten e,
Severek yaptım, aşkla yaptım.
onu hissettim. Aşkla bunlar çıkmazdı.
Hissettiniz değil mi?
Aşk.
Flört ettik yani biz yemeklerimle.
Tabii ettiniz, ettiniz efendim. Biz e, dün kek kalıbı hediyesi e, vermiştik. Ka- kek kalıbı hediyesi kazanan Şengül Hasanoğlu olmuş. Kek yapacak bize İnci. Söyle Şengül'e.
Efendim kalıbı kazanan e, değerli şanslı arkadaşımız e, Şengün Hanım e, bunun karşılığında kalıbı doldurup geri verecek.
Şengül Hanım.
İade ziyaret gibi düşün. Boş verdik dolu alacağız.
<laughs> İşte ya, harika bir kadın. Efendim son şifre neydi canlar? Evin. Herkesin bir evi olmalı. Allah da herkese nasip etsin.
Amin, amin.
Kanatlanıp, evin değilmiş. Ne evin? Kanatlanıp. Yanlış gelmiş. Şura evin diyor ama evin kanatlanıp.
İkisini de kabul edelim bugün.
İkisini de kabul ederiz. Evet efendim, yani şöyle söyleyeyim, gerçekten muhteşem bir ses. Enerjisiyle, doğallığıyla zaten bu ikinci yayın yapışımız. Daha sık görmek istiyoruz seni ekranlarda. Çünkü gerçekten bu güzel enerjin, pozitifliğin benim izleyicilerime de yansıdığını düşünüyorum. O yüzden daha sık istiyoruz.
Tamam. Sen de konsepti genişlet o zaman biraz.
Gelirsen. Tamam.
Mesela sen bir yemek yarışması yapsana.
Yapayım değil mi? Buraya bir aslında ben...
Seni takip edenlerin arasından seçilmiş bir yemek yarışması.
Olabilir.
Niye olmasın konsept?
Burayı mesela e, yarışma alanına çevirebiliriz.
Evet. Evet, evet.
Haftada bir gün burada hanımlar benimle yarışsın.
Kim katılmak istiyorsa S M S'le ya Instagram'dan ya T V, Beyaz T V'den sana ulaşsınlar.
Evet. Evet. Beyaz T V'den ulaşsınlar.
Her hafta atıyorum dört kişi.
Evet. Valla mantıklı. Olabilir. Bak yapımcılığa sulandı. Yüksel sen çekil araya, ben İnci'yle devam ediyorum.
Çık aradan yüksel.
Çık aradan Yüksel.
Çık aradan yüksel yani.
<laughs>
Ama çok iyi olmaz mı?
Ben diyor E Y T'yi bekliyorum. Bir ayım kaldı, emekli ayrılıyorum zaten diyor.
Ben de, ben de, sen de mi, ben de, <laughs> ben de.
Ben de <laughs> nasıl sevindiler, benim daha çok var, ne yapacağım?
Tutmuyor mu Aralık'taki E Y T?
<laughs> Yok tutmuyor ben.
Bak emekliyim, çok boş vaktim var. Hepinizle uğraşırım ha, ona göre.
Hepinizle uğraşırım, tek tek gelin.
Emekliyim.
<laughs> Ne güzel ya millet para.
<laughs> Ama bak sen şaka maka bu yarışmayı düşün.
Ama yaşı bekleyeceksin. Yaşı beklemeden olmuyor.
Yok işte yaş vuruyor.
Vuruyor mu?
doksan yediliyim ben.
İşte şu an daha yaşlı olmak istedim birden.
doksan yedi girişliyim. Hı.
İçimden istedim ama.
Yaş vuruyorum hep yaşımdan.
Neyse, neyse. Birkaç sene sonra inşallah efendim. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyoruz efendim. Yarın mübarek cuma saatler on üç sıfır sıfırda biz yine sizleri Beyaz T V ekranlarında Alanya'nın muhteşem V T R'siyle karşınızda olmak üzere bekliyoruz. Çok güzel olacak efendim. İncim'e de çok teşekkür ederim. O benim canım.
Elinize kolunuza sağlık.
En güzel emanet ediyoruz sizlere. Allah'a emanetsiniz efendim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.